Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Maç, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Minecraft P'de Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün oyunculara sundum, sizi trolleyeyim mi dedim, yoksa sizlere arkadaşlar beraber Survival'da Skywars oynayalım dedim ve herkes trolle beni trolle beni yazdı ve ben de bugün troll videosu çekiyorum. Videoya başlayalım. Şimdi hangisine girelim? Kanyon. Kanyona gelin. Game Mode 1 hemen kendim alıyorum arkadaşlar. Trole hazır olun diye yazıyorum arkadaşlar. Ve evet, şimdiden evet, bu arada şurada da saniye gösteriyor. Bunu ayarladım. Şimdi şu an 55 saniye olmuş videomuz. S2 ayrılma SV olacak herhalde. Şimdi başlıyoruz. Hadi bakalım, acaba nasıl bir troll olacak? Hemen başlayalım. Şimdi bu video full troll olacak arkadaşlar. Oh. Seni şöyle bir lav banyosu yapalım sana. Lav banyosu yaptıralım. Lav banyosu çok güzeldir. Faydalıdır. Ölmek için faydalıdır. Bu arada gebereceksin. Abi lavın içine atladı ya. Dur, Allah'tan daha şu an ölmüyor. Evet. Çık çık çık. Öleceksin. Öldün öldün öldün. Zorlama reis. Öldün. Tamam, bunu öldürdük arkadaşlar. Şimdi troll vahşetinde ikinci kurbanımıza doğru gidiyoruz. Evet. Boom. Hadi bay bay. Hadi devam. Oh, gitti. Troll. Şimdi Hyper seni de geberttik. O da öldü. Sıra sende. Aa, sen de öldün. Kim kaldı başka? O shift basan birkaç arkadaşımız var. Evet. Çok mesaj atıyorlar. Şu chat'i bir kapatayım. Tamam. Şu an shift basan tayfayı arıyoruz. Adasında shift basan kimler var? Dur ya. Bas dur. Shift basmayın. Shift basmayın. Okey.
Şöyle bakıyorum da şimdi. Bu arada arkadaşlar bir dakika hemen geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi bakalım shift basan tayfa nerede? Şimdi şöyle bir kırıyorum. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Adaları boom ediyoruz. Ve ilk senden. Şöyle bir boom yapıyoruz adalara. Bakalım adada kimler var? Burayı da şöyle boom yapıyorum. Oo. Evet, bunu da yok ettim. Sıra sende. Seni de hemen bir şöyle boom. Tamam. Bu arada pusulayla bir bakacağım. Bakalım pusulayla gözüküyorlar mı? Pusulayla da Allah'ın yerine gidiyorlar. Ana bu ne? Onu ha, buldum seni. SA bir şey bir şey bir şey anlamadım ama. Seni de trollüyorum. Adamsın. Videoda gözüktüğüne göre SA bungun bir şey bir şey bir şey. Adını bilmiyorum. Şimdi başka kimler var? Bu odada biri yoktur. Burada da biri yoktur. Şurada birinden şüpheleniyorum. O yüzden ben şöyle bir boom etmek istiyorum. Ama bu adam yere düşmüştü. Burada olması zor. Tamam. Biz gene bir patlattık işte. Bakalım. Şimdi sıra sende. Şöyle seni de patlatalım. Sana gerek yok. Şöyle bir iki tane TNT patlatıyorum. Burada da iki tane TNT patlatıyorum. Abi çıkın artık ama ya. Üf. Burada bence biri var. Aa yokmuş. Aa bak varmış. Ben demiştim biri vardır burada diye. Bak kazandım evet. <laughs> Tamam. Gene trolle giriyoruz. Bakalım hemen yazalım. Troll time. Kanyon. Evet. Troll time kanyon. Yazdım ve şimdi giriyorum bakalım. Troll zamanı kanyon. Tamam. Hemen bir şöyle bir game mode 1 diye geçelim. Ve troll time. Dur dur bir dakika. Shift basmayın. Shift basmayın.
Lütfen videodayım. Video uzamasın. Evet, uzamasın diye bir şey yazdım. Başlamış oyun. Tamam. Şimdi hemen gene müthiş troll eşyalarımı aldım ve şimdi bu adam chest'ten döndü mü bir kriz geçirecek, bir korku geçirecek ve ne oluyor ya diyecek. Evet. Onda ruhuna el Fatiha. Sıra sende reis. DJ Tibet. Adam gibi adam. DJ'yi de öldürdük. Burada arkadaşlar trollememi siz istediniz. Çünkü video çekeceğim başta trolle trolle yazdınız, ben de gider trollüyorum işte. Siz istediniz mi ben de yazarım. Bu da hani böyle kurbanlar olur ya, hani böyle keserler böyle kurbanlar kaçmaya çalışır böyle. Onun gibi. Ona kurban demiyorum. Yanlış anlamayın lütfen. Sen de böyle bum ediyorum reis. Abi shift basmayın ya. Oha. Heh. Seni öldükten sonra herhalde oyun biter diye düşünüyorum. Bitmezse de ne bileyim. Artık yapacağız bir şey. Daha kimler var? Geldim aşk mı? Aşk ne? Ask. Aa, vav vav vav. Oyun fena kastı. Tamam. Şimdi seni şöyle bir patlatmak istiyorum. Aha buldum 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 dum dum. Boran Sarp Durmaz. Bu adam bir çocukla Fizz Faction'da arkadaşız. Çocuğun milyonlarca şeyi var. Gapple'ı. Ay Gapple diyorum. Diamond'ı. Harbiden Diamond'ı bayağı fazla var. Şimdi tamam. Burayı da patlatalım. Açayım şu mesajları. Yamaç kanyon haritasını kazandı. Bir tur daha oynayalım. Ondan sonra bitirelim videoyu. Bu sefer gene Pac-Man dolu. Gene kanyon boş. Öf. Gene kanyon maalesef. Kanyon. Evet, kanyona giriyoruz gene. Shift basmayın.
Videoya çıkın yazayım. Sonuçta shift basarlarsa bulmam zor olacak ve direkt öldüreceğim. Ama shift basmazlarsa direkt çıkacaklar videoya. Şimdi ben gene müthiş eşyalarımı alıyorum. Ve bum diye başlıyorum oyuna. Bir dakika. Güzel. Şimdi seni bir şöyle bir lav banyosu yaptıralım. Al aşk. Bir dakika. Ask ne? Ask. Ask da olabilir, aşk da olabilir. Ask ama askın ne olduğunu anlamıyorum. Çağan Yılmaz'ın da buradan Allah rahmet eylesin diyorum. Bir şey değil. He, takla atmış, tamam. Serverda çok küfür oluyor arkadaşlar. Puan atıyoruz ama lütfen küfür etmeyin. Şimdi S A ben Gun X X X Pa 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 pa. Yamaç sen çok iyisin. Adam gibi adam. Engin sen de gel. Engin. İyi sonuç nedir abi ya falan diyorlar. Şimdi 5 kişi kaldı. Şurada bence biri var. Değil mi? Bir dakika. Görüne adam gibi adam oyunu verdi. Şimdi sen ama öncelikle bir seni bir ben kaybetmek istemediğim için seni şöyle bir öldürmek istiyorum. Bir dakika. Ha, tamam. SS aldım. Niye SS aldın kardeşim? Niye SS aldın? Evet, intihar etti. Aha, ölmedi. Bir dakika bekle. Heh. Öl öl. Heh, öldü. Abi. Abi Turul'u en dayanıklı birinden biri bu çıktı. Ama artık ölür anne, değil mi? Öl öl Baran öl. Boran öl. Boran. Kim kaldı? 2 kişi kaldı. Split Candır. Şimdi şu adada birisinin olduğunu düşünüyorum. Hemen şunu da şöyle bir bum etmek istiyorum. Split'le oynayan tek ben miyim? Vardır ya. Oo, Ahmet Ayar. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.
Server gerçekten inanılmaz bir server olacak. Ben size tekrardan IP'sini göstereyim. Serverımızın sw.ulticraft-tr.com arkadaşlar. Gerçekten müthiş bir server. Kendinize iyi bakın. En yakın zamanda karşınızda.